Yalnız iyilik yapmak yetmez, iyiliği zarafetle de yapmak gerekir cümlesinde zarafet, zariflik, incelik, kibarlık, hoşluk gibi anlamlara gelmektedir. Buna göre aşağıdakilerin hangisindeki davranış yukarıda tırnak içinde verilen cümleye uygun değildir? A. Kardeşim benim kalemimi çok seviyordu. Arada sırada kalemliğimden gizlice alıyor, işi bitince tekrar kalemliğime koyuyordu. Doğum gününde ona aynı kalemi farklı ve sevdiği renginde olanını hediye ettim. Çok sevinip boynuma sarılmıştı. Evet, burada hoşluk yapmış kardeşine, zarafetle iyilik yapmış. Evet, bu cümleye uygundur arkadaşlar. B. Amcam hasta olduğunda onu ziyarete gittim. Yanımda birkaç gün yiyebilecekleri yemekler götürdüm. Bazı ihtiyaçlarını gördükten sonra onunla biraz sohbet ettim. Ben varken rahat edemez düşüncesiyle ziyaretimi kısa kesip oradan ayrıldım. Yine burada zariflik, incelik, kibarlık, hoşluk söz konusudur arkadaşlar. Cümleye uygundur. D seçeneği, üniversitenin bahçesinde kermesten aldığım yemeği kaldırımda oturmuş yerken bir köpek usulca yanıma yaklaştı. Ben de açtım, o da. Yemeğin yarısını yedikten sonra kalanını köpeğe verdim. Bana adeta bakışlarıyla teşekkür etti. Ben de başını okşayıp derse gittim. Yine burada iyilik yapmak için yapmamış, iyiliği zarafetle yapmış arkadaşlar. O yüzden cümlemize uygundur. C seçeneğine baktığımızda ise sınav dönemiyle yurtta aynı odayı paylaştığım arkadaş benden borç para istemişti. Bana sınavda yardım etmesi karşılığında ona borç verebileceğimi söyledim. O da zorunlu olarak kabul etti. Burada iyilikten çok karşılıklı e, çıkar durumu söz konusu arkadaşlar. O yüzden burada bu davranış uygundur diyemeyiz. Doğru yanıt C seçeneğidir.